Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, yeni bir Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda bir H T M L beş sayfasının nasıl kodlanması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde footer'ın ne şekilde yapılandırılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve farklı anlatımlar ile birlikte bazı kodlar yazacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve footer'ın nasıl yapılandırılması gerektiğini öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık ve bu dersimizin içerisinde footer olarak bilinen alt bilgi bölümünün nasıl yapılandırılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Eğer ki arkadaşlar footer hakkında bazı detaylı bilgilere ulaşmak istiyor iseniz yine dev nokta w üç nokta org sitesine girebilir ve buradaki dokümanı inceleyebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar buradan footer elemanına girer iseniz bu şekilde kategori bilgileri ve içerik bilgileri getirilecektir. Ve istediğiniz takdirde bu bilgileri okuyabilir ve buna göre farklı yorumlar yapabilirsiniz. Genel olarak arkadaşlar header ve footer aynı kategoride bulunan modellerdendir. Yani bunların içerisine üst bilgi ve alt bilgi değerleri yazılabilir. Ve bunlar genellikle sitenin en üstünde ve en altında bulunan bölümler arasındadır. Ancak arkadaşlar footer'ın içerisine yine menü değerlerini, daha sonrasında adres değerlerini, telefon değerlerini ve site bilgilerini yazabilirsiniz. İstediğiniz takdirde buradaki şekillendirmeleri yapabilir ve footer'ı farklı bir makalenin içerisinde de yine alt bilgi olarak gösterebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar bazı örneklere bakacak olur isek buradaki örnekleri incelememiz yeterlidir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar body'nin içerisinde bir tane footer ve bunun içerisinde de gördüğünüz gibi bir tane yönlendirme yapısı bulunmaktadır. Ve buradaki footer'ın arkadaşlar en üstte yer aldığını tekrar bu kodlama değerinden öğrenebiliriz. Ve en aşağıya doğru indiğimiz takdirde yine aynı bölümün yine yazılmış olduğunu ve bu bölümün tekrarlanmış olduğunu bu kodlar ile birlikte görebiliriz. Ve yine farklı bir örneğe baktığımız zaman arkadaşlar burada da mevcut yazılan kodların en altına yazıldığını görebiliriz. Ve bu bölümde ise arkadaşlar sitemizin en altında navigasyon bölümü bulunmaktadır. Ve bunun içerisinde de sitenin hakkında bulunan bazı sahiplik bilgileri yer almaktadır. Ve yine aynı şekilde bir makalenin içerisinde de footer bölümünün oluşturulmuş olduğunu görebiliriz. Ve burada kullanılan footer sadece makalenin alt bilgi değerini oluşturmaktadır.
Ve istediğiniz takdirde de arkadaşlar bu şekilde farklı yapılarda kullanabilirsiniz. Diğer bir örneğimize baktığımız zaman gördüğünüz gibi bir tane footer bölümü oluşturulmuştur. Ve bunun içerisinde yine aynı şekilde bir navigasyon bölümü vardır. Ve içerisinde farklı bir makale ve bunun altında da bazı menü değerleri. Ve yine aynı şekilde en altta bulunan bazı copyright değerleri ve daha sonrasında yönlendirme işlemleri yine burada yazılmıştır. Ve biz de arkadaşlar buradaki örneğimizi kendi projemize uygulayacağız ve farklı bir bakış açısına göre footer'ı değerlendirmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve footer'ın nereye yazılması gerektiğine bir göz atalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. İlk olarak arkadaşlar sitemizi yapılandırır iken en alta yazmış olduğumuz footer bölümünü inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitemizin en altında bir footer bölümü bulunmaktadır. Ve bunun içerisinde bulunan bilgiler de page footer olarak bilinen bir C S S değeri ile birlikte kontrol edilmektedir. Ve siz de istediğiniz takdirde footer bölümüne bu şekilde bir I D değeri atayabilir ve C S S sayesinde bunu şekillendirebilirsiniz. Ve şimdi zaman kaybetmeden içeride yazılan bazı metinleri yapılandırmaya çalışalım. İlk olarak arkadaşlar burada bulunan başa dön ifadesini inceleyelim. Eğer ki arkadaşlar buradaki başa dön değerine tıklanılır ise en üst değere gitmesini söyleyelim. Eğer ki bu şekilde bir işlem yapmak istiyor isek burada bir tane A etiketi oluşturmamız gerekir. Ancak bunun öncesinde diyeceğim ki git ve yeni bir paragraf oluştur ve bu paragrafın içerisine de yeni bir A etiketi ekle. Ve daha sonrasında A'nın içerisinde bulunan href özelliğini kullanacağım ve diyeceğim ki git ve buradan belirtmiş olduğum sayfaya yönlendir. Ancak ekranda görünen veri değeri başa dön olaraktan ifade edilsin. Ve burada arkadaşlar bir de title değeri yazalım ve diyelim ki başa dönme işlemini yapacak olan bir tane metin uyarısı göster. Ve buradan da diyelim ki arkadaşlar başa dön diye yine genel bir tane başlık değeri yazalım. Peki ben buraya tıkladığım zaman yukarıda bir yere nasıl döneceğim? Bunun için arkadaşlar genel olarak C S S tarafında kullanmış olduğumuz I D değerlerini yine kullanabiliriz. Yani diyorum ki git ve ben buradaki linke tıklar isem main header yazısı bulunan I D değerine yönlendir. Bu işlemi yapabilmek için yine en aşağıya inelim arkadaşlar ve buradaki işlemlere devam edelim. Diyorum ki arkadaşlar benim yönlendirmem gereken değer burada bir tane I D değeridir. Ve bu sebepten dolayı sharp işaretiyle yazıya başlayacağım. Ve buradan arkadaşlar yönlendirmemiz gereken bir I D değerinin ismini yazacağız. Ve bunun için de diyorum ki Main header olarak değerlendirilen I D değerine yönlendirme işlemini yaptır. Yani başa dön dediğim takdirde buraya yönlendir. Ve bunun ardından arkadaşlar en altta bir de mail adresi bulunmaktadır. Ve bunun için diyorum ki git ve yine bir tane paragraf ekle ve daha sonrasında bir tane A etiketi ekle. Bildiğiniz gibi Visual Studio hazır snippet'lardan oluşmaktadır. Eğer ki A yazıp tab tuşuna basar iseniz bu şekilde hazır bir içerik getirilecektir. Diyorum ki arkadaşlar eğer ki buradaki linke tıklanılır ise benim için buradaki mail adresini göster. Ve buradaki mail yönlendirme işlemlerini de yapabilmek için arkadaşlar mail to olarak bilinen bir tane değeri kullanacağım. Ve bunun ardından da diyeceğim ki git ve mail adresini yazdır. At yazılım hocası nokta com diye adresimizi yazalım. Ve buradaki content kısmına da yine aynı şekilde mail adresimizi ekleyelim. Siz de istediğiniz takdirde bu şekilde mail adresine yönlendirme yapabilirsiniz. Ve sıra geldi arkadaşlar bir telefon numarasına. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve yine bir tane paragraf oluştur. Ve bunun içerisinde de belirtmiş olduğum numara değerini yazdır. Burada yazmış olduğumuz T değeri arkadaşlar paragrafta bulunsun. Ancak eğer ki arkadaşlar bu sayfaya bir mobile ile bağlanılır ise, yani bir telefondan bağlanılır ise bu numaraya tıklandığı takdirde aranma işlemlerini de yaptırmayı sağlayalım. Eğer ki bu şekilde bir yapı izlemek istiyor iseniz arkadaşlar burada tel ifadesiyle başlamanız yeterlidir. Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar git ve telefon numarası değerini yazdır. Ve buradan genel olarak telefon numarası değerini yazıyor ve işlemi burada bitiriyorum. Ve bu sayede benim yazmış olduğum telefon numarasına yönlendirme işlemi yapılacaktır. Ve içerik olarak da yine aynı değeri buradan yazalım. Ve en son olarak arkadaşlar diyeceğiz ki git ve buradaki içerik değerlerini ve kullanım talimatlarını da yine aynı şekilde bir paragrafın içerisine aldır. Ve yine aynı şekilde buradaki kodu kopyalayalım ve yapıştıralım. Ve burada arkadaşlar kullanım şartları diye genel bir tane veri değeri bulunmaktadır. Ve bunun üzerine tıklandığı takdirde okuma işlemini de yaptırmaya çalışalım. Ve bu sebepten dolayı diyorum ki git ve yeni bir tane A etiketi ekle. Ve burada arkadaşlar genel olarak diyeceğim ki buna tıklar iseniz eğer buradan talimatlar diye genel bir sayfaya yönlendir. Ve bunu da H T M L sayfasına yine atayalım. Ve kopyalamış olduğumuz metin değerini yine buraya ekleyelim. Bu sayede arkadaşlar kullanım şartları üzerine tıklanılır ise talimatlar nokta H T M sayfasına yönlenecektir. Şu an için sayfamız burada olmadığından dolayı altını yeşil olarak çizdi. Ve en son olarak arkadaşlar buraya yine aynı şekilde bir title değeri ekleyebiliriz. Ve buradan arkadaşlar diyelim ki kullanım talimatlarını okuyunuz diye Yine genel bir değer yazalım. Ve burada arkadaşlar bir de A etiketinin içerisine ekleyelim. Diyelim ki mail gönder diye yine bir tane title değerimiz olsun. Ve diyelim ki mail gönder diye bir değer yazalım. Daha sonrasında bir telefon numarası bulunmaktadır. Ve bunun için de arkadaşlar yine aynı şekilde bir title değeri kullanıyorum. Ve diyorum ki telefon numarası diye yine genel bir değer yazalım. Ve en son olarak da arkadaşlar buradaki en son bölümü yapılandıracağım. Ve bunun için yine aynı şekilde buradaki metin değerini seçiyor ve bir paragrafın içerisine ekliyorum. Eğer ki arkadaşlar buradaki adrese yönlendirmek istiyor iseniz yine aynı şekilde bunu A etiketi ile birlikte değerlendirebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir değer yazar iseniz burada yönlendirme işlemi yapılmayacaktır. Çünkü buradaki adresin ne olduğunu şu an için bilmeyecektir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar biz burada H T T P değerini ekleyeceğiz ve daha sonrasında tam adrese yönlendireceğiz. Ve son olarak da content değerini, yazılım hocası değerini yazalım. Ve buradan title değerine diyorum arkadaşlar, yazılım hocasını ziyaret ediniz diye yine genel bir değer yazalım. Tekrar buradaki kodlama yapısını kaydedelim ve işlemlerimizi burada tamamlayalım. Ve bu şekilde arkadaşlar bir işlem yapmamızın ardından şimdi bu sayfamızı kaydedelim ve tekrar bu yapıyı irdelemeye çalışalım. Diyorum ki git ve benim için bu sayfayı yine Opera ile birlikte görüntüle. Acaba burada oluşturmuş olduğum metin değerleri ana hat üzerinde görüntüleniyor mu? Aşağılara doğru indiğimiz takdirde bu şekilde bazı verilerin geldiğini görebiliriz. Eğer ki ana hat üzerine bakar isek yazmış olduğumuz kodların içeride görünmediğini yine buradaki metin üzerinden anlayabiliriz. Eğer ki arkadaşlar başa dön değerine tıklar isek buradaki başa dönme işlemi de yine yapılacaktır. Yani burada arkadaşlar footer bölümüne C S S bağlandığı takdirde yine orijinal sayfamız halinde gelecektir. Yani genel olarak bu şekilde bir yapı oluşacaktır. Ve bu yapıyı oluşturabilmek için yine farklı kodlar yazacağız ve farklı metin değerlerini yine elde edeceğiz. Ve sıra geldi arkadaşlar bir makalenin içerisindeki alt bilgi değerine. Bunun için yukarılara doğru çıkalım ve kodlama değerlerini inceleyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane hakkında bölümü bulunmaktadır. Yine orijinal sayfamıza bakalım ve hakkında bölümünü burada elde edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfamızda bir hakkında bölümü bulunmaktadır. Ve bunun içerisinde de eğitmenden alıntı bazı metin değerleri yazmaktadır. Eğer ki arkadaşlar bir makaleye alt bilgi oluşturmak istiyor iseniz bu şekilde bir yapı kullanabilirsiniz. Ve biz de arkadaşlar şu an için eğitmen yapısını burada oluşturacağız.
Ve bu sebepten dolayı diyorum ki arkadaşlar git ve buradaki başlık değerlerini ve metin değerlerini kontrol ettir. Ve bu sebepten dolayı buradaki tüm metni seçiyor ve diyorum ki git ve buradaki kodlamanın içerisine yeni bir tane footer etiketi ekle. Ve bunun içerisine de daha yeni kopyalamış olduğumuz kodları yine yapıştır. Ve buradaki eğitmen değerimiz arkadaşlar yine bir başlık olaraktan ifade edilecektir. Ve bu sebepten dolayı diyorum ki git ve buradaki footer bölümüne yine farklı bir başlık değeri ata. Örneğin arkadaşlar burada H iki etiketini kullanalım ve eğitmen değerini yapıştıralım. Acaba buradaki H iki etiketi bizi nasıl etkileyecektir? Ve buradaki metin değerini yine bir paragrafın içerisine alacağız ve en sonunda bunu yine aynı şekilde kapatacağız. Ve burada arkadaşlar saygılarımla değerini bir alta atabilmek için break etiketini kullanmamız yeterlidir. Eğer ki bu etiketi kullanır isek de buradaki değer altta yazılacaktır. Tekrar arkadaşlar burada bir tane etiket kullanabilir ve bunu kodlama ile birlikte ifade edebilirsiniz. Ve en son olarak da diyeceğiz ki arkadaşlar git ve buradaki yazılım hocası nokta com'a ait olan mail adresini de yine A ile birlikte ifade ettir. Ve bunun için yine aynı şekilde diyeceğiz ki mail to değerini yazdır ve bunun içerisine tam adresi yapıştır. Ve bu şekilde bir işlem yapar isek işlemler burada tamamlanacaktır. Ve buradan yine title değerini yazalım ve diyelim ki mail gönder diye yine genel bir değer yazalım. Tekrar bunu kaydediyoruz arkadaşlar ve sayfamızı tekrar yeniliyoruz. Tekrar burada arkadaşlar ana hat yapısına baktığımız takdirde gördüğünüz gibi buradaki eğitmen değerine ait olan bir değer yazılmıyor. Peki bizim burada oluşturmuş olduğumuz etiketlerden kaynaklanan bir değişiklik meydana geldi mi? Ve bu sebepten dolayı tekrar sayfamızı yeniledik ve ana hatını tekrar görüntülüyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kodlama işlemleri yapıldı ve bunun içerisinde direkt olarak bir değer yazılmadı. Yani önceki değerimize baktığımız zaman hakkında bölümü için genel bir değerin yazılmadığını yine burada anlamamız mümkündür. Ve istediğiniz takdirde siz de bu şekilde bazı değerler yazabilir ve bunları ifade edebilirsiniz. Peki buradaki değerimizi bir üste alalım, tekrar bunu kaydedelim ve tekrar sayfamızı yenileyelim. Ve buna baktığımız zaman bu defa arkadaşlar eğitmen değerinin hatalı olduğunu ve bunun altında farklı değerlerin yazıldığını yine burada anlamamız mümkündür. Yani genel olarak istediğiniz takdirde bu şekilde bazı veri değerleri oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim.
Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte footer'ın nasıl yapılandırılması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Eğer ki arkadaşlar footer hakkında bazı genel bilgilere ulaşmak istiyor iseniz dev nokta w üç nokta org sitesine girebilir ve buradan footer elemanını inceleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizin içerisinde içerik gruplama işlemlerine bakmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.